Tatlış tavşan.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, tavşan geliyor sincap geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, kedi geliyor köpek geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, horoz geliyor tavuk geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, civciv geliyor ördek geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tatlış tavşan.